Joe Roger köpeklerini ve doğada yürüyüş yapmayı seven cana yakın bir kadındı. Ama kocası onu Arkansas sınırına yakın doğal şelalelere götürdükten sonra hayatı tamamen değişti. Orada fazla şelale yoktu ama Joe bir tanesini görmek istedi. Geri döndüklerinde hasta hissetmeye başladı ve üşüttüğünü düşündü. Baş ağrıları, kusma ve baş dönmeleriyle beraber ciddileşen acılara dönüştü. Eşi ciddi bir soğuk algınlığı durumu olduğunu üsteleyip hastaneye gitmeye ısrar etse de Joe istemedi. Bir hafta sonra o kadar halsizdi ki hiçbir şey algılamıyordu. En sonunda onu acil servise götürdü. Çünkü durumu daha da kötüleşmişti. Doktorlar menenjit ve Batı Nil virüsü testleri içeren birçok test yaptılar. Joe Rogers'ın bilinmeyen bir böcek ısırığı tarafından enfeksiyonu vardı. En sonunda doktorlar onun kayalık dağlar benekli humması tarafından ısırıldığını keşfettiler. Ama onun dudakları şimdiden kangren olmaya başlamıştı. Ayakları acıdığından ellerini acı içerisinde sürekli sallıyordu. Elleri ve ayakları koyu mavi ve siyaha dönüşüyordu. Oklahoma'dan 40 yaşında iki çocuk annesi ciddi bir enfeksiyon nedeniyle ellerini ve kollarını kestirmek zorundaydı. İşler daha da kötüye gittikten sonra septik şoka girdi. Kan akışı bacaklarından ve kollarından kesildi. Bacakları siyah olmaya başladı. Kocasının dediğine göre sağ bacağını tam diz kısmından, sol bacağını ise dizin aşağı kısmından kesmişlerdi. Küçük bir ısırık bütün bunların sebebiydi. RMSF muhtemelen ölümcül bir ısırma sonucu Rickettsia rickettsii bakterisi tarafından oluşan ölümcül bir hastalıktır. Ateş, baş ağrısı, bulantı, kusma ve kaşıntı gibi semptomlar birçok virüsün semptomlarıdır. Roger'ın durumunun yoğunluğu az rastlanır olabilir ama bu semptomlar ne yazık ki nadir değil. Antibiyotiklerle tedavi edilmeye başlandığından beri çok az insan kayalık dağlar benekli humması virüsünden dolayı ölüyor. Ama tedaviye enfeksiyonun ilk 5 gününde başlanmalıdır. Kate Roger, eşi ciğerlerindeki kan pıhtıları gibi bir sürü zorlukla mücadele ederken onu her gün hastanede ziyaret etti. Her gün yeni bir zorlukla karşılaşıyorum. Oraya gidiyorum, onunla oturuyorum. Çocukların neler yaptığına dair fotoğrafları ona gösteriyorum. Arka taraftaki köpeklerimizin videolarını ona gösteriyorum ve bu durumu normal karşılamaya çalışıyorum. Ama gittikçe zor bir hal almaya başladı. Çünkü yanından ayrılmamı istemiyordu. Ve bu da çok zordu. Onu yanıma alamıyordum demişti Kate Roger. Joe'nun şansına onu ailesi her zaman onu destekliyordu. Ve bu zor zamanları atlatmak için ihtiyacı olan her şeyi karşılıyorlardı. Joe için tedavi gittikçe zor olmasına rağmen kuzeni Lisa şöyle dedi. Hala bizimlesin. Çocuklarının büyümesini izleyeceksin ve sana destek olan birçok insana sahipsin. Çok zor bir iyileşme süreci olmasına rağmen Joe eve dönmeyi başarabildi. Joe bağımsız olmaya kararlıydı ve hayatına şükrediyordu. Bütün bu geçmiş olsun dilekleri, kartlar, dualar onu gözyaşlarına boğmuştu. O inanıyor ki ailesinin ve tanımadığı insanların yardımı ve sevgisi ona savaşma gücü verdi.
Etrafı dolaşmak için tekerlekli sandalyeye bağımlı olsa da ailesi ve arkadaşları yaşadığına şükrediyorlar. Eminim ki çocukları hala bir anneye sahip olmaktan dolayı çok mutlulardır. O istediği her şeyi çok iyi yapamasa da kimse bu kadının şu anda iyi durumda olduğunu muhtemelen düşünemezdi. Ama şimdi onun yerinde bir yardımla hastane dışındaki hayata uyum sağladığını görmek çok hoş.